Nay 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 nay. Oyun oynuyorum. P U B G oynuyorum. P U B G oynuyorum. P U B G P U B G. Ha, şöyle ilerleye. Bilgisayarın içerisinden ateş ve duman çıkıyor. Hmm, ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım normal ya. Ne olmuş ekrana? Bilgisayara bir şey olmuş. Ekranda değişik şeyler var. Bu bilgisayar güncellendi uyarısı mı? Hmm, vallahi bilmiyorum ya. Duman, ateş çıkması normal herhalde. Vallahi bilgisayar cahilliğim ne bu bilmiyorum. Kapamayı denesem kapanmıyor. Ne oluyor ya bilgisayardan değişik değişik. Ne oluyor? Ah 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 ah. Bilgisayarım. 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 Bilgisayar patladı. Klavyem kırılmış. Mouse kırılmış. Aa, kasa kırılmış. RAM'lerim yok. RAM'lerden RAM'lerim kırılmış. Sabit disk yok. Ne? Priz yık- Priz kırılmış. Priz priz de patlamış. İşlemcim, anakart. Eyvah. Ne yapacağım ben? Bilgisayar patladı. Aa, bilgisayarı. Bilgisayar patladı. Bilgisayar patladı. <laughs> Bilgisayarım.